Anne odamda uzaylı var.
Nasıl?
Gerçekten bakalım mı?
Ne işi var uzaylının bizim evimizde kızım?
Gerçekten bakalım mı?
Hani nerede?
Bak!
Hani?
Bak şurada camın üstünde.
Dolabın mı üstünde?
Evet bak şurada.
Ha! Uzaylı! Kaç! Kaç kaç kaç!
Gel yatak odasına bakalım bir de. Oha anne şurada uzaylı var baksana.
Aa, kaç buradan da!
Ne?
Buradan da kaç.
Ah şuraya baksana. Biz şimdi uzaylı geliyor anne.
Oha, kapının üstünde Masal. Hii, bize bakıyor. Gel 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 gel.
Anne hayır anne biz şimdi uzaylıyı vuruyor.
Gel. Ne?
Biz şimdi uzaylıyı vuruyor.
Ay Allah. Şimdi ne yapacağız?
Ben bir yerden sesler geliyor.
Neyse galiba gittiler. Ben oturayım biraz.
Anne ben odama gidiyordum.
Niye?
Kızım sadece odamda oynuyorsun.
Hii, kapının anahtarı mı sallanıyor? Masal?
Bir şey olmaz. Anne, anne, odamda uzaylılar var.
Ya kızım uzaylının ne işi var ya?
Gidip bakalım mı?
Yok ya, bizim evimizde uzaylının ne işi var kızım?
Hadi istersen bakalım.
Bakalım hadi gel.
Bak şurada. Şurada.
Yine mi burada?
Evet şu tarafta bak.
Aa, perdenin önünde. Ama ben görmüyorum.
Nasıl?
Bence yok, gitmiş bu uzaylı.
Hayır gitmiyorum, sen orada var. Gel bir de yatak odasına bakalım anne.
Bence burada hiç kimse yok o kızım. Hiç uzaylı muzaylı yok bu evde bence.
Hayır anne gel. Bir de eve anne bir de yatak odasına bakalım kapı.
Yok kızım, bakmayalım. Çünkü ben bu evde uzaylıların olduğunu düşünmüyorum.
Hadi gel bakalım yatak odasına.
Yani gelmişlerdi demin, gitmişler değil mi?
Ne olur hadi bir daha bakalım ne olur.
Hadi ben şimdi yoruldum, biraz oturup dinleneyim.
Tamam hadi bir daha yap.
Sen görürsen beni çağırırsın.
Tamam. Anne kapı sallanıyor.
<gasps> Kapı mı sallanıyor? Allah Allah. Niye sallanıyor?
Anne koltukta uzaylı oturuyor. Hadi gördün mü onu?
Ne?
Hani şuraya baksana koltukta uzaylı.
Hii, gözlere bak. Bize bakıyor uzaylı. Ne yapacağız biz? Niye burada oturuyoruz o zaman? Hadi kaçalım mı? Kaç!
Hadi.
Anne yatak odasına kaç.
Kaç kaç kaç.
Burada da zombi var. Ben
Oha! Kaç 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 kaç.
Şuraya kaç. Anne burada da var.
İyi, buradan da kaç. Ne yapacağız o zaman?
Lan anne bu yukarı kim koymuş şuna?
Bunu yukarı kim koymuş? Bu anahtarı buraya kim koymuş?
Anne şuradan gidip bakalım mı? Oradan bir şey var ama.
Ya tamam, gittiler galiba. Sen onlara ateş et. Bak kapının orada, kapının orada. Kapının orada patlat bir tane, patlat bir tane. Patlat bir tane. Aferin sana. Evet, Masal bizi zombilerden kurtardı, uzaylılardan kurtardı.